Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün itibariyle iki bin yirmi beş D G S tercihlerimiz başlıyor. Video açıklamasında ve yorum bölümünde sizlerle paylaşmış olduğumuz tarih aralıklarında ve yine link olarak paylaşmış olduğumuz kontenjan kılavuzunu kullanarak iki bin yirmi beş D G S tercihlerini gerçekleştirebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, tercihlerin şu an yeni başlaması nedeniyle açıkçası kontenjanlara dair herhangi bir analiz gerçekleştiremedik. Ama yetiştirilebilirse bugün ya da önümüzdeki günler itibariyle kontenjanlarda yaşanan değişimlerle alakalı sizlere de muhtemelen short video serileri paylaşmaya gayret edeceğiz. Yeni kontenjanları da yine sizlerle paylaşmaya çalışacağız tercih dönemi içerisinde. iki bin yirmi beş D G S tercihlerinin başlamasını uzun bir süredir bekliyoruz. Umarım hepiniz güzel bir D G S tercih dönemi geçirirsiniz. Sevgili arkadaşlar, hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Tercih danışmanlığı için iletişim adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Sorularınız için yorum bölümünü kullanabilirsiniz. D G S tercih dönemi videolarını kaçırmamak amacıyla kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.